Umut Uluslararası Bisiklet Birliği tarafından belirlenen bisiklet yarışında Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil edecektir. Umut Paris'te düzenlenen bisiklet yarışmasına hazırlanırken birinci gün 3, ikinci kilometre, ikinci gün birinci günün 3 katı kilometre. Yani burada 3, burada 9, burada kaç yapar? 27. Yani ne yapmış oluyor baktığımız zaman? 3'ün birinci kuvveti, 3'ün karesi, 3'ün küpü. Yani hangi günde ise üssü o olmuş oluyor. Buna dikkat edin. A günde x kilometre. X kilometre ise ben buna ne olarak yazabilirim? 3 üzeri A. Buna baktığım zaman bu nedir? 3 üzeri 3B'dir. Bu ise nedir? Baktığımız zaman 3 üzeri 2C'dir ve bir eşitlik vermiş bize. Bunun değerini istiyor. X yerine 3 üzeri A yazdım. Çarpı Y yerine ne yazacağız? 3 çarpı 3 üzeri B eşittir C'ye. C neydi peki? 3 üzeri 2C. Bunu bu tarafa aldığımız zaman 3 üzeri A çarpı 3 üzeri 3B bölü 3 üzeri 2C eşittir 1'e. Bakarsak hepsinin tabanları aynı. O zaman A ile 3B'yi toplarız. Yazacak olursak 3 üzeri A artı 3B. C 2C ne bölü durumda olduğu için çıkartacağız. Bu ne eşit 1. Hangi kuvvetinde bu 1 olmuş olur? 0. kuvvet. O zaman A artı 3B eksi 2C eşittir 0. Zaten bizden bunu istiyor. Cevabımız Edirne olmuş olur.